Galatasaray, Berke Özer ile anlaşmaya yaklaşırken dünya çapında ünlü bir kaleci bedelsiz olarak gelebilir. Tüm spot ışıkları Berke Özer'in üzerindeyken Galatasaray kalemizin seviyesini tamamen değiştirebilecek bir hamle hazırlıyor. Ve hayır, abartmıyorum. Barcelona, efsanevi Alman kaleci Marc-Andre Ter Stegen ile olan sözleşmesini feshetmeyi değerlendiriyor. Ter Stegen, İspanyol kulübünde 3. kaleci konumuna düştü ve kulüp artık onun yüksek maaşından kurtulmak istiyor. Galatasaray bu durumu yakından takip ediyor ve Ter Stegen ile bir anlaşma sağlamak için temas kurmayı planlıyor. Bana göre bu transfer gerçekten gerçekleşirse kulüp tarihimizde forma giymiş en büyük isimlerden biri olur.